Mehmet Yiğit'le bir ev bir yapacağız. Benim dışarı çıkmamı bekle lütfen.
Tamam.
Arkadaşlar bir bir oyununa girdik. Böyle sıkıcı oldu biraz. Eee yemezler. Arkadaşlar benim silahım harika diyorsanız abone. Mehmet Yiğit'in silahı güzel diyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kim yenecek acaba kapışmayı? Kapışmayı acaba kim yenecek? Birebir o. Mehmet Yiğit'le birebiriz.
Yes, yes.
Öldüm. Mehmet Yiğit önde.
Zaten öndeyim ben. Neredesin? Oradasın.
Dur dur. Ya hayır vurma.
<laughs> Tamam, bir daha vurmam. Heh, şuradasın.
Hayır vurma vurma.
Tamam. <laughs>
Arkadaşlar videoyu unuttuk oynamaktan. <laughs> Arkadaşlar öldürdüm. İşte bu. İşte bu.
Bir tane kazanmışsın.
<laughs> Neredesin?
Dışarıda. Yok, içeride.
Kaç doyuyor.
<laughs>
Niye silah alıyorsun anlamıyorum ki.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar göstereceğiz tabii ki.
Aa, şuradasın. Gördüm. Silahını gördüm orada. İçeride duruyor. Şu aradan görebilir miyim? Şu aradan şey geliyor.
Aa, boşuna.
<laughs>
Boşuna yapıyorum arkadaşlar bunları. <laughs> İstiyorsan gel abi. <laughs> Arkadaşlar evet.
Ya.
Birebir oynuyoruz. Ve kim yenecek? Arkadaşlar nerede? Nerede?
Ben buradayım.
Arkadaşlar görmedim. Neyse olsun, boş ver.
Geleyim öldüreyim seni, gel.
Arkadaşlar bir durun, silah seçeceğim.
Buradasın, görüyorum.
Aa, hayır öldürmek yok.
Oğlum niye sıkamıyorum?
Dur dur sıkma tamam mı? Bak, dur bak. Sıkma vallahi sıkma. Ben de sen sıkmayacağım. Vuramadım.
Ha, gördüm şurada.
Ana!
İyi de oradasın. <laughs>
Öldüm arkadaşlar.
Aha, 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 aha.
Silahım geliyor.
Uy! <laughs>
Ya yukarı çıkmak olmasın arkadaşlar. Yukarı çıkmak yok.
Ya.
Yes be.
Oğlum şu anda hepsini öldürdüm. İki tane sen öldürdün.
Arkadaşlar şu anda neredesin?
Ben önde gidiyorum.
Tamam oradasın.
<laughs>
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bir kere.
Ben hile yaparım öyle.
Sen bittin oğlum şimdi.
Bulduk.
Ya ama öldürmek yok ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum ya. Ben oynamıyorum. Vallahi ben oynamıyorum ha.
Tepedesin. Niye?
Aşağı iniyorum.
Lan?
Hı.
Şükür. <laughs>
Arkadaşlar ya hile yapan adamla oynanır mı?
Oğlum ben o işleri biliyorum. Bıçak seçtim bu sefer de. Bıçakla kolayla öldürülür.
Uy!
Hı?
<laughs> Uy!
<laughs> Uy.
Vuramıyorum ben. Arkadaşlar oh.
Ama
Oğlum yeter ya, yapma ya. Arkadaşlar yapmasın ya. Oldum arkadaşlar.
neredesin lan? Neyse şöyle çık.
Lan? Orada ne işin var?
Ay!
<laughs>
Aa, vuramadım.
Wii! Lan? Vuramıyorum. Sıkama.
Ben de sıkamıyorum.
Heh.
Öldüm arkadaşlar.
Oğlum bıçak seç bence. Çünkü beni öldür. Ben
Arkadaşlar ben şeriflikte coşacağım.
geliyor. Sahibinden dindirinden. <laughs> Oy! Ne?
Önüme çıktın kardeşim.
<laughs> Ya arkadaşlar ya. Neyse.
Aa, aynı yere doğduk. İyi ki kaçmışım. Aa, o da silah aldı değil mi? Nerede?
<laughs> Son anda vuruyordum ya. Vuramıyorum.
Ben de. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar öyle bir ihtimal yok. Sıra sıra.
Ay.
Yes be.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar o vurdu ya. Neyse. Bak ben de sana vururum.
Yukarı çıkmak yoktu, yasak.
Oğlum iyi de oradan doğdum.
E bana ne? Ben de. Hadi.
Vs.
Uy, uy. Ama ben senin silahını vurdum.
<laughs> Ben de seninkine vurdum. Olsun silah vurun, vurunca şey olmuyor. Ben tepeye çıkarım öyle şey yaparım. Ha? Oğlum.
Ay! Atlamış önüme atlamış.
Neyse.
Sonunda.
Aferin.
Ay.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Artık dayanamayacağım.
Ya.
Uy.
Neyse. Oy. Önden gidiyor. Aha.
Maçtı yok ben de. Atamaz ki.
<laughs>
Atamaz ki. Atamaz ki. Ata atamaz ki.
Buradan atılmıyor.
Ata atamaz ki. Ata atamaz ki. Ben de geliyorum içeriye. Ben de geliyorum. Vallahi ben de geliyorum.
Ne? Oy.
Arkadaşlar.
O nasıl?
Yok arkadaşlar.
Konuşamıyorum. Aha. Dıt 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 dıt.
E ben öldürdüm. Arkadaşlar bu hile. Yukarı çıkmak yok.
Hey. Tamam.
Maestro, maestro. Çok sinirlendim şu an. Şu anda çok sinirlendim. Neredesin? Nerede doğdun? Orada mı? Ya görmüyorsun ki kardeşim Icardi formasıyla. O beni öldürdü. Sen bittin oğlum. Sen bittin.
Neredesin? Oradasın, tamam. Oradasın.
Ama orada beklemek yok. Artık da yeter yani.
Tamam.
Benim öldüğüm yeter.
Lan neredesin? Bu arada bakmadan oynayalım bence. Bir birbirimiz...
Hayır ya. Ben görüyorum. <laughs>
Ne?
Yukarı çıkmak yasak.
Ha doğru. Oğlum neredesin? Yok. Ne? Arkadaşlar ya. Vurup duruyor bre.
Aa. Ne yapıyor? Ben de geliyorum oraya. Yemin ediyorum. Bakmıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bulduk.
Arkadaşlar ya. Hile diye bir şey yok ama ya.
<laughs>
Hile yapan oyundan atılıyor arkadaşlar.
İyi de hile yapmıyorum.
Arkadaşlar ama hile.
Nasıl hile?
Bildiğin hile yapıyor abi ya.
Yani kulüp çıkmak yoktu. No. Oha. Oha.
Arkadaşlar oynamaktan sizi unuttuk.
Evet. Arkadaşlar evet.
Ay! Ne ara geldin oğlum?
<laughs>
Uçağım olaydı. Çıkıverdi Mike de Mete. Dada dedi Mike de Mete. Uy.
Son anda değil.
Uy.
<laughs>
Arkadaşlar vurdu.
Bıçak alayım da gör.
Uy.
Bıçağım olsaymış.
Keşke. Ben de öyle dedim ya.
Pretty cool.
Arkadaşlar şu anda tam ben F B'liyim, Mehmet Yiğit G S'li. G S F B yani Fenerbahçe Galatasaray kapışması.
Aynen.
Hadi inşallah Fenerbahçe yener. Dağlara taşlara.
Oğlum sen yüksektesin.
Uy! Vurdu. Hoca.
Oh, uy.
Uy.
<laughs> Nasıl görüyorum ben acaba?
Big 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 boy. Big.
Arkadaşlar.
Evet, silahını vurdum. Silahını vuruyorum, olmuyor kardeşim.
Ya.
Big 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 boy. Oo!
Oy. Ne?
Fenerbahçe kazanan.
<laughs>
Kazanan Fenerbahçe.
Şimdi gör.
Bıçak almış geliyor.
O tahmin ettim var ya. Neredesin? O içeridesin.
Öldürmek yok ha oradan. Oradan öldürmek yok.
<laughs> Ay. Arkadaşlar şimdi.
Çok güzel bıçağım var. Oo. Aa, aa. Gel. Ne bileyim. Bam bam bam.
Ya.
Arkadaşlar onu yeniyorum. Başka bir oyuna girelim mi abi? Al silahmış.
Tabi. Efendim. Diğerinden aynı süre oldu.
Arkadaşlar çok iyiydi.
Çok iyi oynadım. Nerede doğdun? Ana yukarıda doğmuş. Aşağı inmen lazım. Aşağı aşağı aşağı.
Niye? Niye?
Ya kardeşim krallar.
Lan? Ya yapma ya. <laughs>
Arkadaşlar Mehmet Yiğit'in kazanmasını istiyorsanız abone olun. Şu anda onunla büyük bir savaş yapıyoruz arkadaşlar. üç turdur onu ben yeniyorum.
on altı tane kazanmışsın.
Sen otuz üç.
<laughs>
La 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 la.
Ya keşke şu yüzümüzle video çekebilsek.
Ben çekiyorum. Bilenler bilir arkadaşlar beni. Beni bilenler bilir.
Yanmışım, tarifi zor.
Tarifi zor.
Söylerim günde bin.
Söylerim günde bin. Yüzün gülünce
Baksana şurada sarı, şurada mavi gözüküyor. O yüzden sarı.
sarı lacivert.
Güller, güneşler dolu ellerimi de söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak ki biliyorsun sen de
Ben de ince ince.
yangın yeri hep.
Buralar sayende.
Aşkın olayım. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Ama geldin abi ya. Hayır ya.
Yukarı çıktım, aşağı inmiyorum.
Aa, çektim, çektim. Big boy.
Evet arkadaşlar şimdi
Son tur. Kazanan yeniyor. Ve Mehmet Yiğit kazanıyor. İkimiz de ölmüşüz. O yüzden bir tur daha yapacağız arkadaşlar.
aynı yerde
Hayır. Hayır, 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 hayır.
kazandım arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dın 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 dın. Öldüm. İkimiz de öldük. Hadi bay bay.